Bölgesel Amatör Lig altıncı hafta karşılaşması başlıyor. Hakem düdüğüyle her iki takıma başarılar dileriz. Top kaybetti. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Kalaycıspor sol tarafa doğru müthiş pas Hakan'dan. Kalaycı'yla karşı karşıya kaleye şut. Üstten dışarı çıkıyor. Mirza Kılıç kaçırdı sevgili izleyiciler. Arifiye Kalaycıspor'da. Bir çalım attı. Ersin. Aradan pas denemesi. Offside yok. Kaleciyle orada. Ceza sahası içinde top. Atak devam ediyor. Kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Erenlerspor bir sıfır öne geçiyor.
Gerizekalı girme girme diyor, sanki kendi bozuyor ya.
Evet, bir sıfır öne geçti Erenlerspor sevgili izleyiciler. Şimdi içeri doğru bir orta. Arkaya doğru kafa. Top yandan dışarı çıkıyor. Sağ tarafa doğru. Hakan Soylu ceza sahasında, Hakan Soylu kaleye. Kaleye orada top uzaklaştı. Kullanıldı. Ceza sahasında Hakan Soylu yerde kaldı. Penaltı mı? Evet sevgili izleyiciler. Orada oyuncu yerde kaldı. Evet, Emirhan Odabaş kullanacak Arifiye Kalaycıspor'da penaltıyı. Düdük çaldı, Emirhan Odabaş geliyor. Emirhan Odabaş kaleye doğru ve gol sevgili izleyiciler. Emirhan Odabaş'ın golüyle bir bir eşitlik sağlandı. Emirhan Odabaş penaltıdan golü buluyor. Emirhan Odabaş eşitlik golünü attı sevgili futbol severler. bir bir eşitlik sağlanıyor. Emirhan geriye doğru çekti. Hakan Toker. Hakan içeri doğru bir ortada Levent. Orada kaçırdı. Çekti topu. İkinci defa kaçırdı ancak offside bayrağı kalkıyor sevgili futbol severler. Yetişti orada. Kaleye vuracak yer, kaleye şut. Top üstten dışarı çıktı. Mirza Kılıç kaleyi denedi. Top üstten dışarı çıktı sevgili futbol severler. Kaleye vuracak yer arıyor. Kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıktı. Hakan Soylu sevgili izleyiciler. Şimdi orada müdahale Hakan. Şimdi topun yönü sol tarafta.
Hakan Soylu. Hakan Soylu kaleye doğru şut. Kaleci Batuhan Halil sevgili izleyiciler. Batuhan Halil topu dışarı çeldi. Hakan Soylu bir kere daha sahneye çıktı. Çift yumrukla topu dışarı gönderdi. Ve karşılaşmanın ilk yarısını bitiren düdüğü çaldı. Karşılaşmanın hakemi Şakir Koç. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Erenlerspor sol tarafa doğru. Kadir Gezer. Karadan pas. Hakan Soylu. Hakan. Ceza sahası içinde Hakan. Hakan da top hala. Hakan içeri doğru çevirdi. Orada bir müdahale. Devam ediyor. Kaleye doğru şut. Oyun durdu sevgili izleyiciler. Gol ama gol geçersiz. Erenlerspor oyuncusu yerde kaldı o bölgede. Şimdi havalandırdı. Arkaya doğru kaleye şut. Top yanlarda kaldı. Mirza Kılıç sevgili izleyiciler. Yan filelerde kalıyor top. Kalaycıspor. Top sağ tarafta. Kadir en sağa doğru. Hızlı çıkmaya çalışıyor. Kaleye doğru şut. Top yandan dışarı çıktı. Top yandan dışarı çıktı sevgili futbol severler. Çağrı Topal arkadaşına attı. O da yerde kaldı. Hiçbir şey yok diyor. Çağrı Topal sol tarafta. Çağrı. Ceza sahası içinde Çağrı kaleye doğru şut. Top yandan dışarı çıktı. Çağrı Topal sevgili izleyiciler.
Ya hocam yedek kulübesi.
İçeri doğru bir orta. Orada kafa geçmedi. Şimdi içeri doğru kaleye şut ve gol! Sevgili izleyiciler, gol geliyor. Kalaycıspor iki bir yapıyor. Kalaycıspor iki bir yaptı. Müthiş gol geldi.
Kalaycı iki bir yaptı sevgili izleyiciler. Son dakikalarda uzatmalarda geldi gol. Evet ve karşılaşmanın biten düdüğünü çalıyor sevgili izleyiciler. Karşılaşmanın hakemi Şakir Koç. Karşılaşmanın galibi Kalaycıspor evinde üç puanı alıyor sevgili futbol severler. Ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla bu karşılaşmayı izlediniz. Hatamız olduysa affola. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.